Merhaba sevgili dostlarım, Yasun'un Tarot Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu, özlüyor mu, merak ediyor mu? Bunu soracağız sevgili dostlarım. Zamansız bir zamanla niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Herhangi bir ilişki tipine niyet etmiyorum. Küs, ayrı, dargın devam eden üçlü ilişki. Platonik ilişki herkes izleyebilir sevgili dostlarım. Ve bu okumalarımızda kolektif bir okuma olduğu için yüzde yüz size uyması mümkün değildir sevgili dostlarım. Kolektifte enerjilerin yoğunluğu neyse kartlarımıza yansıyan enerji de bu olacaktır sevgili dostlarım. Tarot'ta bir fal değildir, bir enerji okumasıdır. Gaybi ve geleceğini sadece Allah bilir sevgili dostlarım. Bu arada kanalıma yeni gelen dostlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eski dostlarım önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır. Ve bu kanalımızın gelirinin tamamı da sokak canlarına gitmektedir sevgili dostlarım. Şimdi gelelim bir Yasemin klasiği olarak. Öncelikle aklınızdaki kişinin size karşı, sonra sizin ona karşı enerjilerinize bakacağız canlarım. Şimdi aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisi nedir dediğimizde çaresizlik geldi. Umudunu yitirme, hiçbir çözüm yolu veya herhangi bir çıkar yolu bulamama dedi. İşler biraz karışmış. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde sıradanlık geldi. Sıradan yaklaşımlar, basit ve rahat bir hayat arzusu, fazla beklentilerden kurtulma, arınma, sıradanlaşma. Ee, zaten siz bu insanla ilişkiye başlarken hep ben şunu diyorum, işte çok wow, işte büyük beklentilere girerek bu ilişkiye başlamamışsınız. Yani her insanın hani isteyebileceği, arzu edebileceği minimal seviyede beklentileriniz var mı sevgili dostlarım? E, aklınızdaki kişi şu an çaresiz e, ve ortak enerjinizde ne var dediğimizde şefkat geldi sevgili dostlarım. Sevecen bir tavır, acıyarak veya koruyarak sevme durumu, anne şefkati dedi. Ee, sanırım aklınızdaki kişi sizin bu şeyinizi hmm, çok güzel niyetlerle bakmışsınız bu insan ama aklınızdaki kişi bunu büyük ihtimalle suistimal etti diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Şimdi birazdan okumamızda anlarız canlarım. Şimdi gelelim e, klasik tarot destemizi alarak canlarım. Öncelikle şu anda ne yapıyor, ne ediyor buna bakalım. E, duygu ve düşüncelerine bakalım. Seviyor mu, merak ediyor mu, özlüyor mu soralım canlarım. Aklınızdaki kişi e, şu anda sizin dışınızda, hayatında, gündeminde, mevzularından neler var dediğimizde iki durumu, iki insanı aynı anda idare ettiğini söyledi. Aşıklar kartı, bir şeyler için çaba sarf etmesi lazım. Burada gururu rencide olmuş, tamamlanmakla ilgili bir mevzusu var, beklediği bir süreci var. Şimdi arkadaşlarıyla yiyip içip keyif yaptığı bir şeyden bahsetti bakalım. <clears throat> Yani bu insan, ya bu insan Canlarım, diyor ki aklınızdaki kişi ne yapıyorsun dedim. Ben dedi şansımla oynuyorum dedi. İyi yapıyorsun ya. Şansımla dedi oynuyorum ben dedi. Hokkabaz gibi oynamış. Yani bir şansı varmış. Bunu o kadar çok zorlamış ki sevgili dostlarım. İşin içinden çıkamadığı bir süreçleri varmış. Bunun için dedi gece gündüz çalışıyorum dedi. Akrabaları ve sülalesiyle ilgili yaşadığı bir durum var. Burada dedi gururum çok rencide oldu dedi. Böyle ya çok saf iyi niyetlerle onu seven bir insan var. Aşk hayatında böyle hani e, keyfi yerindeymiş anladığım kadarıyla. Ee, yine ailesi, yani şu anda bu insanın şu andaki tek derdi, yani onu sıkıntıya düşüren mevzular ailesiyle olan mevzular. Yine ailesi, kökleri, ataları ile ilgili bir şeyler beklemiş. Yani miras olabilir, herhangi bir şey olabilir. E, bu beklediği durumu alamamış ve şu an çok mutsuzmuş. E, ben dedi bir şeyleri bekliyorum. Sürekli bekleme enerjisi çalıştırıyor. Bekliyorum e, çözüme kavuşsun. E, sadakatle ilgili somut bir adım atmak istediğinden bahsetti. Bu arada arkadaşları tarafından çok ciddi bir yıkım yaşamış sevgili dostlarım. E, ve gerçekten yani şöyle bir şey anlattı <laughs> çok ilginç bir şekilde. Ya bu insan hani şöyle söyleyeyim, sevdiği insanın kıymetini anlayıp, tamam mı? E, akraba ve arkadaşları tarafından da darbe yemiş. Yani çok ilginç, ilk defa yani uzun süredir böyle bir şey okuma gelmemişti. Ee, gerçekten böyle herkes tarafından darbe yiyip ama sevdiği insanla da evlenme niyetinde olduğunu söyledi. Burada yine tamamlanmak, dünya, dünya evine girmekle ilgili. Evet diyor ki ben diyor gerçekten hani toparlayacak olursak ben diyor gerçekten anladım ki diyor, yani aşık olduğu insan kimse ya da ona duygu besleyen insan kimse o kadar saf, o kadar iyi niyetlerle bu insana yaklaşmış ki ben diyor onun diyor sevgisini anladım ve onunla dedi tamamlanmak istiyorum dediği bir süreç içerisinde. Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Normalde bu kadar net net konuşmazlar. Şimdi gelelim sizinle ilgili mevzulara. Önce e, düşüncelerine bakalım, sonra kalbine bakalım. Şimdi aklınızdaki kişiyi ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi anın enerjisinde sizinle ilgili neler düşünüyor? Burada çocuk enerjilere bürünmüş. Ben diyor deli gibiyim. Ya burada size eli kolu bağlı çaresiz halde bıraktı ya da kendisi şu anda bu durumda. İnşaatımız halen devam <laughs> ediyor canlarım.
Şimdi canlarım, aklınızdaki kişi sizinle ilgili neler düşünüyor dediğimde canlarım, sizinle ilgili bir şeylere hep sorumluluk almaktan kaçmış bu insan ve hep sürekli zamana bırakmış. E, bilinçli olarak olayı deliliğe vurmuş. Yani siz demişsiniz ki ya tamam bu insan böyle artık, yani bu insan düzelmez ya da bu insan böyle olmaz. Ve ilişki içerisinde sizi tamamen eli kolu bağlı çaresiz halde bırakmış. Ve bunu da hani ya çok kötü bir kalbi var ya. Yani sizi bu halde bırakmış, bir de maske takmış. Yani görmemezlikten gelmiş. Ve sizin varlığınız bu insana acı çekti. Yani niye siz kıymetinizi bildikçe bu insan acı çekiyor. Ya da bunu yapmış. Ben diyor şu anda diyor seninle ilgili süreçlerde e, işin içinden çıkamadığım dediği bir süreci var. Bak bakın burada bir şans kartı, burada bir şans kartı. Sevgili dostlarım ne olursunuz bak. Uzun süredir hep bu şans kartları çıkıyor. Yani aklınızdaki kişi için siz bir şanssınız, bir veli nimetsiniz canlarım. Ne olursunuz şu kendi kıymetinizi, kendi kadrinizi bilin canlarım. Diyor ki benim diyor sana karşı diyor tutku enerjim var diyor. Koştur koştur geleceğim, senden bir şans isteyeceğim diyor. Ve bu insan e, onun gözünde o kadar güçlüsünüz ki sevgili dostlarım. Yine diyor ben diyor geleceğim senden bir şans isteyeceğim diyor. Ben diyor düşündüm, taşındım diyor. Sana karşı bir sevgim olduğunu diyor anladım diyor. Yani düşünmesi anlamayacak ya da kötü bir şey yaşamasa sizin değerinizi anlamayacak maalesef bu insanlar. Ve ben dedi artık dedi hani burada hep çocuk enerjilere bürünmüş, işte zamana bırakmış ya yaparız ederiz gibi söylemleri varmış. Şu anda diyor ki ben diyor yani prenslikten e, krallığa terfi etmiş arkadaş. Ben dedi şimdi dedi sorumluluk alarak dedi tam merkezde bir takım şeyleri çözüme kavuşturacağım dedi sevgili dostlarım. Bakalım. Zihninde bunlar var. Peki kalp çeyizinde neler var? Kalbinde neler var? Bakalım. Aklınızdaki kişi kalben size karşı duyguları nelerdir? Aklınızdaki kişi, aklınızdaki kişi kalben size karşı duyguları nelerdir bakalım. Aşıklarla açtık. Bir özlemden bahsetti. Dengesi kaçmış. Koştur koştur gelecekmiş. Akrabalarıyla kavga etmiş. Anne olan bir kadından bahsetti sevgili dostlarım. Bu anne sizin neyiniz olur? Sizinle nasıl bir alakası vardır bilmiyorum. Kimin annesi yani bilmiyorum. Ya siz bir annesiniz ya aklınızdaki kişi bir anne ya da anne olan bir insan.
Şu anda aklınızdaki kişi kalben size karşı duyguları nelerdir dediğimizde sevgili dostlarım. Şimdi bakın, o kadar değerli ve o kadar özelsiniz ki sevgili dostlarım. Aklınızdaki kişi sizin bu özel yanlarınızı, bu güzel yanlarınızı hep perde arkası yapıyor canlarım. Hep, hep görmezden geliyor canlarım. Tamam mı? Benim dedi sana karşı bir aşk duygum var. Aşk biraz daha dürtüseldir. Ama dedi işin içinden çıkamadığım süreçlerim de var dedi. Seninle dedi yolları ayırdıktan sonra da benim tamamen dengem ruhsal ve fiziksel her anlamda dengesi kaçmış sevgili dostlarım. Ve bu insanla tamamlanacakken, evet aile sülale olabilecekken aranızda çok ciddi bir yıkım yaşamışsınız. Bütün sülalenin dahil olduğu bir kavgadan bahsetti sevgili dostlarım. Ben dedi artık bu kavgaları dedi savurup atmak istiyorum dedi. Ya siz bu insana çok fazla annelik yaptınız, bu da olabilir. Ee, ve şu anda duygusal hayatıyla ilgili olarak bildiğiniz içi içini kemiriyor. Diyor ki ben diyor geleceğim, senden bir şans isteyeceğim. Ya diyor bu şansı bana vermezsen e, dediği, kaygılandığı bir süreç içerisinde canlarım. Ve diyor ki sen diyor benim için her zaman bir hane yuvaydın ve ben şu anda seni çok özledim dedi sevgili dostlarım. Yani bu insanın evet size bu kadar böyle hani koştur koştur gelmesindeki en büyük etken de tutku enerjisi olacak sevgili dostlarım. Bunlar bunlar nasıl garip insanlar. Peki aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Bakalım insan evladı. İnsan evladı sizi seviyor mu? Seviyor, bunları yapıyor, sevmese <laughs> neler yapacak kim bilir diye sorasım geldi yani. Sevdiği bir dert, sevmediği ayrı bir dert. Peki aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Ben diyor bekliyorum diyor. Şu anda ya sizi eli kolu bağlı çaresiz halde bıraktı ya siz onu. Biz dedi karşılıklı birbirimizi seviyoruz. Bu benim şansım dedi. Ve bir şeyleri muhakeme etmiş. Neler anlattı, neler. Wow.
Şimdi canlarım bakın. Mevzu ne? Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu dedim. Bana bir hikaye anlattı canlarım. Aklınızdaki kişi sizinle başka bir insan, bir durum arasında kalmış, bir ikilem. Yani tercih etmesi gereken bir durumu varmış. Bunu dedi artık dedi neyse burada kılıçlar saplanmış, bir şeyler sonlandırılmış. Burada bir düşmanlık enerjisi oluşmuş sevgili dostlarım. Yani tercih etmesi gereken taraflardan birini mezara gömmüş canlarım. Ve burada dedi belki de bu yani belki de sizi sildi attı, bilmiyoruz ki canlarım. Yani ben bilmiyorum daha doğrusu. Burada bir şeyler sonlanmış ve şunu dedi, sen gittin, ben bittim ve şu an yönümü bulamıyorum dedi sevgili dostlarım. Bakın. Ee, bazen hani aklınızdaki insanlar o kadar tilki ve kurnazdır ki e, kendileri aslında giderler sanki siz gitmişsiniz gibi ya da sizin o ilişkiden gitmeye zorlarlar. Anlatabiliyor muyum? O kadar kurnaz ve tilki, tilkilerdir. Şimdi sen gittin dedi, ben bittim dedi. Ben şu an muhakeme ediyorum. Tamam mı? E, muhakeme ediyorum dedi. Senin üzerindeki gücümü kaybettiğimi hissediyorum dedi. E, ve ben sen benim için bir şansken dedi. Ben bu şansla dedi kumar oynadım dedi. Yani ne denebilir bu insana? Yani nasıl kötü niyetli bir insan? Nasıl art niyetli bir insan? Ve ben dedi evet dedi hani ilişki içerisindeyken e, seni dedi eli kolu bağlı çaresiz halde bıraktım dedi. Hani seviyor musun dediğimde romantik duyguların olduğunu söylüyor sevgili dostlarım. E, karşılıklı bak ben sadece ben seviyorum demiyor. Biz diyor karşılıklı birbirimizi seviyoruz. Ama bu sevginin altında da tensel mevzular var. Ve bu insanla bir kader birliğiniz varmış sevgili dostlarım. Bunu da söyledi kendisi. Peki özlüyor musun diye soralım. Özlüyor musun? Aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu? Aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu? Aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu? İçine dönmüş bir şeyleri sorgulamaya başlamış. Ben diyor sana diyor adaletsizlik yaptım dedi. Ve burada ne adaletsizlik yaptıysa burada ilahi adalette tecelli etmiş. Özlüyor mu? Evet, <laughs> özlüyor canları. Tamam mı? Birincisi bakın sevgili dostlar, bunu bir kardeşiniz e, olma sıfatıyla söylüyorum, tamam mı?
Şimdi aklınızdaki kişi evlilikle ilgili konularda size haksızlık, adaletsizlik yapmış ve burada bir ilahi adalet tecelli etmiş canlarım, tamam mı? Ee, ve diyor ben diyor içime diyor döndüm, bir şeyleri sorguladım. Yani ya sizin sırtınızdan kılıçla sapladı, şu anda önünü göremiyor. Ben dedi bir şeyleri sorguladım, içime döndüm dedi. Bildiğiniz vesvese yapmış. Ve e, bu insan, şunu söyleyeyim ya, niye böyle yaptı? Anne, anne olan birini sonlandırması gerekiyormuş. İlişkiniz arasında anne olan bir insan bir sonlanma ve bir yol ayrımı. Yani artık yolları ayırıp bir şeyi tercih etmesi lazım. Yani özlüyor mu? Özlüyor. Bu arada başka şeyleri de, durumları da anlattı. Bu insan sizin bir de en çok arkadaşlığınızı özlemiş, biliyor musunuz? Her anlamda yanında olan, her şeyini koruyup kollayan, sahip çıkan insan bunu çok fazla özlemiş. Ve sizin tensel anlamda kendinizi geriye çekmeniz, artık bu insanla bu, bu tarz şeyleri paylaşmıyor olmanız, tamam mı? Onun da uyanışına geçmiş. Yani her geldiğinde siz bunu kabul ederseniz sevgili dostlarım, bu insanlar asla ve asla uyanmazlar. Ve asla, yani şöyle söyleyeyim, ömür boyu da size haksızlık yapmaya devam ederler. Lütfen bir yerde bu insanlar dur demesini de bilin canlarım, tamam mı? Yani yoksa e, yani kötüye kullanıyorlar bunu maalesef. Ben dedi beklediğim bir sürecim var dedi. Ya bu arada hep de sizden bekliyorlar. Her şey, yani her altı kendileri yesinler. Ama gidin, yani onlar size hata yapsın, gidin siz onlardan özür dileyin. Yani böyle bir şey, ilginç bir bakış açıları var yani. Ben dedi seni dedi asla dedi bırakmak istemiyorum dedi. Peki. Ama senden de bekliyorum. Neyi bekliyorsa. Peki merak ediyor mu diye soralım. Son olarak aklınızdaki kişi sizi merak ediyor mu? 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 İletişime geçmek istediğinden kafası çok fazla karışık. Aklınızdaki kişi sizi merak ediyor mu? Şimdi canlarım, ee, sevgili dostlarım, aklınızdaki kişi şunu anlamış. Eğer bir kopuşunuz, bir ayrılığınız olduysa Ee, sizinle gerçekten böyle sevgi dolu bir e, ilişki, e, iletişim kurduğunu söyledi. Ee, benim dedi kafam çok fazla karışık olduğu için seninle bir uzaklaşma yaşadık dedi. Bir şeyleri tamamlayabilecekken evet bir şeyler sonlanmış aranızda. Ve şunu söyledi. Hani bu arada hani merak ediyor mu? Evet merak ediyor ama adım atıp atmama konularında şu anda içinde ikilemleri olduğunu ve birbirinize karşı aşk duygunuz olduğunu ama biraz zamana ihtiyacı olduğunuzu, hak ettiğiniz şey neyse bu ilişki içerisinde bunu vermek istediğini söyledi sevgili dostlarım. Seninle dedi büyük bir kavga yaptık ya dedi ve ben sana da hep böyle çocuk enerjilerde davrandım ya dedi. Bunları da artık savurup atmak istiyorum dedi. Çünkü ben dedi bu senden ayrı kaldığım süre zarfında senin ne kadar değerli bir insan olduğunu anladım dedi. Ve yonca kartıyla beraber güneş kartı. Siz bu insanın hayatında gerçekten bir şans kaynağısınız. Beslendiği bir e, insansınız sevgili dostlarım. Lütfen bunun farkına varın. Merak ediyor mu? Ediyor. Ama adım atma konularında gelgitleri var, ikilemleri var sevgili dostlarım. Şimdi peki biz bu durumla ilgili olarak neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Biz bu süreçlerle ilgili neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Biz bu durumlarla ilgili neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Düşmanlık enerjisi oluşmuş canlarım. Şefkat, aşk, ödün, sıradanlık, bekleme ve son kart direnmek. Canlarım, şimdi bunlar bize bir uyarı niteliğinde olacak sevgili dostlarım, tamam mı? Birincisi bu ilişkide çok fazla fedakarlık yapmışsınız canlarım. Diyorum ya ederinden fazla değer eşeğe adam eder. Çok özür dilerim, affınıza sığınıyorum. Diyor ki ödün başkalarının uğrunda kendi gerçekliğinden ödün vermek, fedakarlık yapmak veya karşılığında beklentiye girmek, bu ödünün ödülü yürekte bir acı tat bırakmak dedi canlarım. Yani bir şeyler feda ederseniz hep kendi ruhunuzdan verirsiniz sevgili dostlarım. Lütfen şu hayatınızdaki alma verme dengesini koruyun canlarım. Kendi içimizde bile eril dişil dengesi var. Bunları eğer hani çok fazla eril yönümüzü şey çalıştırırsak o da sağlıklı değil. Ee, mesela hani ben bir dişil enerjiyim. yüzde yetmiş beş dişil enerji, yüzde yirmi beş de eril enerji olmak zorunda ki benim de hani ayaklarım yere sağlam bassın. Erkeklerin içinde de yani yüzde yetmiş beş eril enerji, yüzde yirmi beş dişil enerji çalıştırmalı ki karşıdaki insan da duygularını anlasın. Anlatabiliyor muyum? Yani burada bir denge kaçarsa e, hayatımızın e, yani o kantarın şirazesi kayar. Anlatabiliyor muyum? Lütfen e, şu denge olayını koruyun ve lütfen ruhunuzdan çok fazla hak etmeyen insanlar için vermeyin sevgili kardeşlerim.
Beklemek geldi. Olayların zamana bırakılması, süre tanımak, acele etmemek, e, ummak dedi. Yani bir şeyler, zaten aklınızdaki kişi de farkında mısınız? Hep sizden bir şeyler bekliyor yani. Yapıyor yapıyor, bekliyor. Siz bu ilişkide gerçekten böyle hani hep aynı şeyler geliyor, sıradanlık geldi. Çok fazla beklentiye girmemişsiniz. Yani her insanın isteyebileceği minimal seviyede işte sevgi, sadakat, güven, bunları istemişsiniz. Yani sıradan yaklaşımlar, basit ve rahat bir hayat arzusu, fazla beklentilerden kurtulma, arınma, sıradanlaşma dediği. Ve yine şu, niye bu kadar şey yaptınız, bu kadar fedakar davrandınız biliyor musunuz? İçinizde bir merhamet, bir sevgi var. Yani cehenneme giden e, yollar da diyor iyilik taşlarıyla döşelidir diyor. Bazen çok iyilik yapmak da o insanın karşıdakinin tekamül yolculuğuna müdahale etmektir sevgili dostlarım. Anlatabiliyor muyum? Ben diyorum ki bak benim on dört yaşında oğlum var. Tamam mı? Yani evet on sekiz yaşına kadar ben onun hayatında onun e, hani ihtiyaçlarını karşılayacağım ama ondan sonra o kendi yoluna gidecek sevgili dostlarım. Yani onu her düştüğünde elimi onun dizine koyduğum zaman tamam benim elim kanayacak, onun dizine bir şey olmayacak ama o bir şekilde o düşüp kalkmayı öğrenmesi gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? Onun da yolculuğuna saygı duymak gerekiyor. Mesela yani yine söylüyorum, benim çocuğum hani görevli bir ruh, e, indigo. Ee, ama bunun hani iyisine, yani pozitifine de çalıştırabilir, negatifine de çalıştırabilir. O onun kendi ruh yolculuğu. Anlatabiliyor muyum sevgili dostlarım? Ben anne olarak üzerime düşeni yaparım. Ee, ne yapılması gerekiyorsa her anlamda onun yanında olabilirim. Ama o kendi yolculuğunda. Lütfen bunu unutmayın. Tamam mı canım? Şimdi siz de bu insana o kadar çok şefkat e, göstermeyin. Düşecekse düşsün. Dizi kanayacaksa kanasın. Siz onun annesi değilsiniz canlarım. Sevecen bir tavır, acıyarak veya koruyarak sevme durumu anne şefkat dedi. Şimdi bu kadar şefkatten bir anda düşmanlar. Bildiğiniz double üstü level atlamışsınız ya. Kırıcı ve yok edici duygular, kötü niyet, soğuk savaş, tehlike. Yani bildiğiniz kendi firavununuzu yetiştirmişsiniz yani. Direnmek geldi, karşı koymak, mücadele etmek, direnç göstermek, dayanmaya çalışmak dedi sevgili dostlarım. Aslında bu bu kadar mevzuyu niye yaşadınız biliyor musunuz canım? Aşk sebebiyle. E, gerçek sevgi, gerçek aşk, bedensel ve ruhsal güçlü duygular. O kadar çok güzel kalplerle sevmişsiniz ki e, sürekli kendinizden vermişsiniz sevgili dostlarım. Yani aslında bütün mevzu da burada başlıyor. Niye gidip hani her önünüze gelene bunu yapmıyorsunuz? Çünkü hani sadece bu insanı sevdiğiniz için, aşık olduğunuz için bu kadar fedakarlık yapmışsınız. Bu da hani e, bilmem ne yoğurdu bol bulup elini yüzüne sürermiş. Bu da resmen bu şekilde kullanmış yani yazık etmiş, günah etmiş. Hani size de yazık, Ona da yazık yani canlarım. Sevgili kardeşlerim, okumamız bu kadardı. Geldiniz, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olup aşağı sokak canlarına destek yorumu yazdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin kalbinden öpüyorum sevgili kardeşlerim. Şayet biliyorsunuz bunlar kolektiftir. Şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntü olarak seans yapıyorum. Ve bir saat sürüyor benim seanslarım. Hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. Yaşam koçuyum sevgili dostlar. İlmim, bilgim, gücüm yettiğince her şekilde katkı sağlıyorum. Cancağızlarım, bakım esnasında bir sorun görürsem Allah korusun üzerinize yapılan e, negatif işlemler, sihir, büyü, muska, nazar, göz ya da yıldız düşüklüğü ne görürsem bunları şifalandırmak adına çalışmalar veriyorum. E, sadece bakım ücreti alıyorum. Bu işi resmi olarak yapıyorum çünkü e, sağladığım katkılar için ücret almıyorum cancağızlarım. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de sıfır beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz numaralı telefondan WhatsApp üzerinden benimle yazarak iletişime geçerseniz çok mutlu olurum. Hepinizin kalbinden öpüyorum. En güvenli yere Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum canlarım.